Merhabalar. Temel Yeterlilik Testi Deneme Sınavı Soru ve Çözüm video serimizin 39. videosuna hoş geldiniz. Soru 1. Vücutta bulunan magnezyum yaklaşık %60 oranında kemik ve dişlerin yapısında yer alır. Vücudun magnezyuma olan günlük ihtiyacı 300-350 mg civarındadır. Magnezyum, su, oksijen ve temel besinlerden sonra vücuttaki en önemli minerallerden biridir. Vücut gelişiminde görev yapar. Magnezyum eksikliğinde aşırı susama sonucu bol su tüketimi ve kas kasılmaları oluşur. Ayrıca günümüzde COVID-19'un kanda oluşturduğu bir etkiden dolayı magnezyum takviyesi alınması tavsiye edilmektedir. Buna göre magnezyum elementi vücutta işlevlerinden hangilerinde kullanılır? Enerji gerektiren metabolik olaylarda kullanılır. Enzimlerin yapısında kullanılır. Adrenalin hormonu salgılanmasına kullanılır. Kanın pıhtılaşmasını önlemede kullanılır. Covid-19'un kanda oluşturduğu etki pıhtılaşmadır. Bunun için de magnezyum tavsiye edilmektedir. Soru bize neyi soruyordu? Hangilerinde kullanılır diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3, 4 E'dir. Soru 2. X, Y, Z taneciklerinin içerdiği pozitif ve negatif yüklü tanecikler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tabloya göre yargılarından hangileri doğrudur? Pozitif yüklü tanecik 12, negatif yüklü tanecik 12 ise X taneciği nötr özellik gösterir. Pozitif yüklü tanecik 16, negatif yüklü tanecik 18 ise 2 tane elektron almıştır. Elektron aldığında oluşmuş olan tanecik de anyon olduğundan Y anyondur. Z taneciğinde pozitif yüklü tanecik 20, negatif yüklü tanecik 18 ise 2 tane elektron vermiştir. 2 tane elektron verdiği için de katyondur. Buna göre X taneciği nötr, Y taneciği anyon, Z taneciği katyondur. Doğrudur. Y ve Z tanecikleri birbirinin izoelektroniğidir. İzoelektronik elektron sayısının eş olması demektir. Y ve Z'nin 18'er elektronu olduğu için birbiriyle izoelektroniktir. 2 doğrudur. Nötr haldeki X'ten bir elektron koparmak için verilecek enerji nötr Y'den koparmak için verilen enerjiden küçüktür. Nötr X'in elektronlarını yörüngelere yerleştirecek olsaydık 2, 8, 2 şeklinde olurdu atom numarası 12 olduğundan. Y'nin ise proton sayısı 16 olduğundan 2, 8, 6 şeklindedir. Y'nin son yörüngesindeki elektron sayısı daha fazla olduğundan Y'ye verilecek olan enerji daha fazladır. Dolayısıyla X'ten bir elektron koparmak için verilecek enerji Y'den koparmak için verilecekten küçük olduğundan 3 doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangileri doğrudur diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap 1, 2, 3 E'dir.
Soru 3. H2O saf su olarak bilinirken D2O'ya ağır su denir. Aşağıda hidrojen ve izotopu döteryumun oksijenle tepkime denklemleri verilmiştir. Buna göre D2O ve H2O bileşikleri ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? D2O'nun mol kütlesi H2O'dan büyüktür. Mol kütlelerini bulacak olsaydık hidrojenin atom kütlesi 1 olduğundan 2 çarpı 1 artı 16 o da eşittir 18 gram bölü mol iken D2O'ya bakacak olsaydık döteryumun kütlesi 2'dir. 2 çarpı 2 artı 16 oksijen 16, 18, 20 gram bölü mol. Dikkat edecek olsaydık D2O'nun mol kütlesi H2O'dan büyük olduğundan 1 doğrudur. Öz kütleleri aynıdır. Öz kütleleri de döteryumun ve trityumun farklı maddeler olduğundan dolayı birbirinden farklıdır. Burada verilmiş olan örnekte 1.1 gram bölü santimetre küpe 1 gram bölü santimetre küp olduğundan öz kütleleri aynı değil, farklıdır, yanlıştır. Fiziksel özellikleri farklıdır. Öz kütlesi farklıysa fiziksel özelliği de farklıdır. Doğrudur. X de sodyum metali ile tepkime verir. Doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi yanlıştır diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap yalnız 2 A'dır. Soru 4. Aşağıda bazı moleküllerin Lewis gösterimleri verilmiştir. Bu moleküllerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci molekül polar, ikinci ve üçüncü molekül apolardır. Birinci molekül amonyak moleküldür. Azotla hidrojen arasında 3 tane bağ varken bağ yapımına katılmamış bir çift elektron vardır. Bundan dolayı molekül polardır. Metan molekülü ise apolar özelliktedir. BH3 molekülü de yine apolar özelliktedir. Buna göre 1 doğrudur. İkinci ve üçüncü moleküllerde London kuvvetleri etkindir. Apolar moleküllerde London kuvvetleri etkin olduğu için doğrudur. Birinci ve üçüncü moleküllerde yoğun fazla hidrojen bağı oluşur. Amonyak molekülü hidrojen bağı oluştururken BH3 molekülü hidrojen bağı oluşturmadığından C yanlıştır. Birinci ve üçüncü moleküllerde ortaklaşa kullanılan elektron sayıları eşittir. Birinci molekülde 1, 2, 3 tane ortaklaşa çift elektron kullanılırken BH3'te de 1, 2, 3 tane kullanıldığından doğrudur. Birinci molekülün ortaklanmamış elektron çifti sayısı 1 iken ikinci ve üçüncü molekülün ortaklanmamış elektronu yoktur. Burada birinci molekülde bir tane ortaklanmamış elektron varken ikinci ve üçüncüde olmadığından doğrudur. Soru bize neyi soruyordu? Hangisi yanlıştır diyordu. Buna göre vereceğimiz cevap C'dir. Soru 5. Yandaki grafikte X tuzunun çözücü ve çözünen kütleleri verilen çözeltileri hazırlanıyor. Buna göre çözeltilerin kütlece yüzde derişimleri en büyük ve en küçük olan çözeltiler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir?
Soru bize kütlece yüzde derişimi sorduğuna göre kütlece yüzde derişimi formülünü çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100 olarak biliyoruz. Sırayla bu formülde değerleri yerine koyacak olsaydık birinci çözeltide çözünen x, çözelti x olduğundan x bölü x artı x çarpı 100. İkinci çözeltiye dikkat edecek olsaydık çözünen 3x ve çözücü de 2x olduğundan 3x bölü 2x artı 3x çarpı 100. Üçüncü çözeltiye bakacak olsaydık çözünen 4x ve çözücü ise 3x olduğundan 4x bölü 4x artı 3x çarpı 100. Dördüncü çözelti ise çözünen 2x, çözücü ise 4x olduğundan 2x bölü 2x artı 4x çarpı 100. Beşinci çözelti ise çözünen 3x, çözücü 5x olduğundan 3x bölü 3x artı 5x çarpı 100. Burada x'leri ve yüzleri yok sayacak olsaydık 1 bölü 2 olurdu, 3 bölü 5 olurdu, 4 bölü 7 olurdu, 2 bölü 6 olurdu ve 3 bölü 8 olurdu. Soru bize en büyük ve en küçüğü sorduğuna göre en büyük 3 bölü 5, en küçük de 2 bölü 6 olduğundan ikinci çözelti ve dördüncü çözeltiyi veren seçenek A'da olduğundan vereceğimiz doğru cevap A'dır. Soru 6. Saf suya X, Y, Z maddelerinin eklenmesiyle oluşan çözeltilerin pH değerlerinin değişimi grafikte verilmiştir. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Saf suya X, Y, Z eklediğimiz zaman pOH değerine bağlı grafik verildiğinden saf suyun pH değeri 7 idi. Y'nin pOH'ı değişmiyor. pH'ı değişmediğine göre Y nötr özellikte bir maddedir. Z maddesi eklediğimizde pOH'ı artıyor. pOH'ı artıyorsa pH'ı azalıyor. pH'ı azalıyorsa asidik özellikte bir maddedir. X eklediğimiz zaman pOH azalıyor. pOH azalıyorsa pH artıyor demektir. pH artıyorsa bu da baz özellikte bir maddedir. Buna göre X'in baz, Y'nin nötr, Z'nin de asidik olmuş olduğu örnek C'de olduğundan vereceğimiz doğru cevap C'dir.
Soru 7. Bakır elementi ile ilgili bazı işlemler aşağıda veriliyor. Bu işlemlerden hangisi kimyasal değişimdir? Bakır metaline çinko metali katılarak pirinç alaşımı elde ediliyorsa olay fizikseldir. Bakır metali 1085 santigrat dereceye kadar ısıtıldığında sıvı hale geliyorsa hal değişim olayı vardır. Olay fizikseldir. Bakır metali dövülerek tabak haline getiriliyorsa olay fizikseldir. Bakır tel bir devreye bağlandığında elektrik akımını ilettiği gözleniyorsa olay fizikseldir. Bakır metali nemli havada uzun süre kaldığında üzerinde yeşilimsi bir renk oluşuyorsa buradaki gibi bakır oksitlenmiştir. Bakır oksit oluşmuştur. Dolayısıyla olay kimyasaldır. Buna göre vereceğimiz doğru cevap E'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarı dileklerimle hoşça kalın.